Koronavirüs mutasyonları evrime delil değildir. iki bin on dokuz yılında Çin'de başlayan koronavirüs salgını ile dünya gündemi bir anda değişti. SARS-CoV iki virüsünün yol açtığı bu salgın, virüslerdeki üstün yaratılış sanatına şahit olmamıza sebep oldu. Moleküler düzeyde cansız bir bilgi paketi olan virüslerin kusursuz savunma sistemlerine sahip hücreleri işgal edebilmesi, virüse de hücreye de hakim olan Allah'ın eşsiz yaratmasına bir örnektir. Ancak tüm bu bilimsel gerçeklere rağmen cansız virüslere güç atfetme yanılgısına düşen bazı kişiler mutasyonlar hakkında yanlış iddialar ortaya atmaktadır. Koronavirüs'te gözlemlenen mutasyonların yeni, güçlü ve gelişmiş bir virüs ortaya çıkardığı iddiası, evrim taraftarlarının bilimsel gerçeklere aykırı olarak salgını evrime delil ve örnek gösterme çabasından ibarettir. Dünyadaki koronavirüs mutasyonları yepyeni bir virüs ortaya çıkarmadığı gibi mevcut virüse sıfırdan yeni yapılar ekleyerek onun ilerlemesine sebep olan bir mekanizma da değildir. Dolayısıyla uğradığı mutasyonlar sonucunda koronavirüs değişerek daha ileri bir virüse dönüşmez, yani evrimleşmez. Bu belgeselimizde sizlere virüslerin akıl sahibi varlıklar olmadığını, yalnızca her şeyin bilgisine sahip Yüce Allah'ın kusursuz yaratmasına ait harika örnekler olduğunu göstereceğiz. Virüslerin evrimleşmediğini, Allah tarafından kusursuzca yaratıldıklarını bilimsel olarak açıklayacağız. Mutasyonlar virüslerin kontrolünde değildir. Mutasyonların virüslerin kontrolünde olduğunu iddia etmek büyük bir yanılgıdır.
Bu bilim dışı söylemlerin aksine virüslerin kontrolünde olan bir sürecin hiç yaşanmadığı görülmektedir. Çünkü mutasyonlar dış etkenlerle oluşmakta ve virüste var olan bir genetik kodu değiştirip bozmaktadır. Bu yüzden mutasyonlar yepyeni bir genetik bilgi ortaya çıkaramaz. Hiçbir mutasyon virüse yepyeni bir özellik katamaz, virüsü geliştiremez. Virüsler canlı bir organizma değildir. İçinde canlı bir hücrenin sahip olduğu organelleri barındırmazlar. Bu sebeple virüsler bilim dünyasında sadece hücreye girebilecek mekanizmalarla donatılmış cansız bir bilgi paketi olarak kabul edilmektedir. İçerdiği genetik bilgide sadece virüsün yeniden üretilmesiyle ilgili emirler kodludur. Virüsleri adrese teslim bir kargo paketi olarak nitelendirebiliriz. Çünkü virüsler sahip olduğu çok hassas moleküler mekanizmalar sayesinde belli bir hücreye yalnızca taşıdığı genetik bilgiyi aktarmaktadır. Bunu da hiç sezdirmeden yapmaktadır. Virüsün aktardığı genetik kodları kendine ait zanneden hücreler hemen kontrolsüz bir şekilde durmaksızın bu bilgiyi işlemeye başlar. Devasa bir fabrika olan hücre bu sinsi bilgi aktarımı sonucunda yalnızca virüs üreten bir fabrika haline gelir. Virüslerle dolup taşan hücre zarı daha fazla dayanamayıp patlar. Bu sırada üretilen milyonlarca virüs de etrafa yayılır. Cansız, şuursuz bir virüsün tüm savunma sistemlerini alt ederek canlı hücrenin içine sızabilmesi, hücreye ilettiği tek bir emirle hücrenin kendi sonunu getirmesini sağlaması hiçbir şekilde tesadüfle açıklanamaz. Bu üstün strateji virüse de atfedilemez. Nasıl ki herhangi bir kargo paketi için kendine ait bir aklı var denemezse virüslere de müstakil güç atfetmek büyük akılsızlık olur. Çünkü bir kargo paketini hazırlayan, içinde ne taşınacağına karar veren, güzel bir şekilde paketleyen, üstüne de teslim edileceği adresi yazan bir akıl varsa, virüsler de mutlaka böyle akıllı bir plan, program ve stratejinin ürünüdür. Moleküler seviyedeki hassas stratejilere bağlı böyle bir istila hareketi ancak adımları daha önceden hesaplanmış çok basamaklı bir planlamayı, genetik bilimin tüm detaylarına sahip olmayı, derinlemesine bir biyokimya bilgisini, atom seviyesinde moleküller arası etkileşimi, kuantum mekaniği bilmeyi gerektirir.
Viral enfeksiyonun üstün akıl ürünü işgal stratejisi. Virüsler koruyucu bir kılıf içinde yer alan D N A veya R N A genetik materyalinden ibarettir. Canlı bir hücreye aktardığı genetik bilgi paketleri ile kendi kopyaları olan virüsleri ürettirir. Hücre zarı üzerindeki algılayıcı ve seçici proteinler hücre içine neyin girip neyin giremeyeceğine karar veren akıllı bir bariyerdir. Yabancı moleküler yapıların hücreye girişi bu bariyer sayesinde engellenir. İşte virüsün bu sınır kapısından geçebilmesi için ilk önce dostu düşmandan ayırt eden algılayıcı proteinleri kandırması gerekmektedir. Bu aşamada virüs kendi yüzeyinde hücre zarını açacak anahtar işlevi gören özel proteinleri hazır olarak bulur. Anahtar proteinler hücre zarındaki algılayıcılara kusursuz bir şekilde kilitlenir. Moleküler düzeydeki bu hassas kenetlenme virüsün yabancı bir yapı olmadığı anlamına gelmektedir. Böylece hücrenin kapıları virüse tamamen açılır. Virüsün kendine ait protein üretim tesisleri bulunmadığına göre bu en hassas anahtar proteinler virüsün yüzeyine nasıl yerleştirilmiş olabilir? Elbette ki virüsleri hücre zarını kandıracak moleküler anahtar ile donatıp yaratan güç ve akıl sahibi Allah'tır. Hücre içine sızan virüsün taşıdığı D N A ve R N A zinciri şeklindeki genetik bilgi hiçbir engelle karşılaşmadan doğrudan çekirdeğe taşınır. Hücre bir anda kendi içinde bulunduğu virüse ait genetik zinciri kendi D N A'sı gibi görüp kabul eder. Hücre virüsteki kodlanmış emirleri yerine getirmeye başladığında binlerce hatta milyonlarca virüs üretmiş olur. Durmaksızın virüs üreten hücre kısa süre sonra şişip patlar. Etrafa dağılan virüsler diğer hücrelerin içine girip onları da aynı şekilde ele geçirir. Bu işgal süreci ancak bağışıklık sisteminin virüse karşı özel antikor geliştirebilmesiyle yavaşlatılabilir ve durdurulabilir. Çok açıktır ki görecek gözü, düşünecek beyni olmayan, çalışan herhangi bir organeli olmadığı için biyolojide cansız kabul edilen virüslerin kusursuz işleyen böyle bir işgal planını kendi kendilerine geliştirdikleri veya tesadüflerle oluştuğu hiçbir şekilde iddia edilemez. Evrim teorisinin ihtiyacı olan ütopik mekanizma mutasyon değildir.
Mutasyon, mevcut D N A zincirindeki hassas, anlamlı kod diziliminin ultraviyole veya radyasyon gibi zararlı dış etkenlerle çoğunlukla bozulması, kopması veya en iyi ihtimalle etkisiz kalmasıdır. Her ne kadar evrimciler mutasyonu sihirli bir mekanizma olarak görseler de mutasyon yalnızca var olan genetik kod üzerindeki değişikliklerdir. Hiç yoktan yeni bir bilginin kodlanması değildir. Evrimcilerin ihtiyacı olan ise mutasyonların sebep olduğu bozulma değil, bir türü diğer bir türe dönüştürecek yeni bir bilginin, yepyeni bir kod diziliminin hiç yoktan nasıl ortaya çıktığını ortaya koymak olmalıdır. Böyle bir mekanizma ise asla mutasyonlar olamaz. Evrimciler kendilerince yeni türlerin, yeni organ ve sistemlerin ortaya çıkışını anlatırken, öncelikle yepyeni bir genetik bilginin tesadüflerle nasıl ortaya çıktığını bilimsel delillerle açıklamalıdır. Oysaki doğada yeni bir genetik kodun hiç yoktan ortaya çıkışını gösteren yaratılış dışında hiçbir açıklama, hiçbir bilimsel delil yoktur. Görüldüğü gibi mutasyonların evrim masalıyla hiçbir ilgisi olmadığı gibi, kodlanmış haldeki bilginin varlığı ve bu bilginin işlenmesi ise başlı başına bir yaratılış mucizesidir. Genetik kodun kopyalanması sırasında hataları elimine eden özel proteinler bulunur. Mutasyonlara karşı hücre içinde işleyen bu kalite kontrol mekanizmaları hakkında Sayın Adnan Oktar şunları söylüyor.
Mutasyon, canlıların genlerinde meydana gelen hasarlar. yüzde doksan dokuzu zararlı, yüzde biri etkisiz. yüzde bir etkisiz olanlar da uzun vadede mutlaka zararlı etki ortaya çıktı. Bu yüzden sessiz mutasyon diyorlar. Mutasyonlar hiçbir canlıya yeni bir özellik katmadı. Hiçbir delil yok buna ait. Hiçbir canlıyı başka bir türe dönüştürmez. Mutasyon yüz binde bir ihtimalle D N A kopyalanırken oluyor. Kopyalanan enzim hemen durup hatayı düzeltiyor. Bak, bir mucize. Kopyalanan enzim hemen durup hatayı düzeltiyor ve sonra yoluna devam ediyor. Mutasyon düzelten mekanizmayı da yaratmış Allah. Yani bu çok büyük bir mucize. Hasarı görüyor. Burada bir yanlışlık var diyor. Zifiri karanlıkta hatalı parçayı söküp çıkarıyor. Yerine sağlam parçayı yaptırıyor. İmal ettiriyor ki çok karmaşık bir şey. Tam onun uygun açısında kalıp gibi gelip oraya oturtturuyor. O açısını da tutturması gerekiyor. Hasarlı parçayı da söküp götürüyorlar. Mutasyon bu. Bu mucize Allah'ın varlığının delili.
Yeni koronavirüs varyantları evrime delil değildir. Son zamanlarda hemen her ay koronavirüsün yeni bir çeşidinin, yeni bir varyantının daha ortaya çıktığını duyuyoruz. Varyantların sebebinin virüsün mutasyon geçirmesi ve böylece başkalaşması olduğuna dair açıklamalar yapılıyor. Bu bilgiler sonuna kadar doğrudur. Ancak virüsün evrimleştiği yorumu tamamen ideolojik bir açıklamadır. Evrimciler de çok iyi bilmektedir ki ortaya çıkan yeni bir virüs türü yoktur. Yalnızca virüsü tanıtıcı bazı proteinlerde onları kodlayan R N A üzerindeki mutasyonlar nedeniyle ufak değişimler olmaktadır. Biyolojide bu değişimlere varyasyon yani çeşitlenme denmesinin sebebi de budur. Ancak sebebi ne olursa olsun varyasyon yeni bir tür ortaya çıkarmayacağı gibi yepyeni bir bilgi de oluşturmaz. Bu yüzdendir ki koronavirüsteki yeni varyantlar evrimleşme iddiasını destekleyen bir gözlem kesinlikle değildir. Virüslerde iki çeşit mutasyon görülmektedir. Antijen geçişi ve antijen sürüklenmesi. Antijen geçişi, shift mutasyonuna antijen değiş tokuşu denmektedir. Yalnızca grip enfeksiyonuna sebep olan influenza A virüsünde gözlemlenen bir durumdur. Virüs trilyonlarca kez hücrelerin içerisine girip çoğaldıkça virüsün taşıdığı R N A zincirine işgal ettiği canlının antijenleri de eklenmektedir. İnfluenza A virüsünde sekiz ayrı genetik kısım bulunur. Bu kısımlardan biri domuzdan, diğeri kuştan, bir diğeri de insan D N A'sından gelmiş olabilir. Bu durumda virüsün yüzeyindeki anahtar proteinler de değişir. Bunlar bağışıklık sistemimizin daha önce karşılaşmadığı ve henüz antikorunu üretmediği farklı yüzey proteinleridir. Farklı yüzey proteinleri de dünya çapında yeni bir grip salgınına sebep olmaktadır. Kuş gribi ve domuz gribi salgınları, influenza A, H bir N bir bu tip bir mutasyonun ürünü olan virüsler nedeniyle yaşanmıştır.
Dikkat edilirse antijen geçişinde virüsün kendi genetik kod dizilimine başka canlılardan rastgele eklenen hazır genetik kodlar söz konusudur. Yoksa evrimcilerin iddia ettiği gibi virüsün kendi ürettiği ya da çözümleyip geliştirdiği, bir başına imal ettiği yeni bir genetik kodun eklenmesi kesinlikle değildir. Antijen sürüklenmesi drift şeklinde mutasyon tipinde de virüsün taşıdığı genetik zinciri oluşturan kodlar bu defa yalnızca kendi aralarında yer değiştirirler veya eksilirler. Bu değişim virüs yüzeyindeki anahtar proteinlerin yine farklı üretilmesini sağlamaktadır. Böylece daha önce aynı virüse karşı üretilmiş hazır antikorlar bağlanacakları yüzey proteinini bulamazlar. Sonuç olarak virüs bağışıklık sistemini atlatarak tanınmadan hücre içine sızar. Antijen sürüklenmesi adı verilen mutasyon tipi sayesinde aynı grip virüsü her sene farklı bir varyasyonu, farklı bir çeşidiyle insanlara bulaşır ve mevsimsel grip salgınına sebep olur. Her sene yeni bir grip aşısı yapılmasının sebebi işte bu mutasyon nedeniyledir. Görüldüğü gibi evrimcilerin virüsler kendilerini geliştiriyor ifadesi gerçekleri yansıtmayan bir safsatadan ibarettir. Viroloji bilim dalı virüslerin yeni özellik kazanma şeklinde yeni bir ilerleme yaşamadıklarını, yalnızca genetik bilgilerinin kopyalanması sırasındaki hatalardan dolayı yüzeylerindeki proteinlerin değişime uğradığını, hücrelerimizin de bu yeni yüzey proteinlerine karşı her defasında yeni antikorlar ürettiğini göstermektedir. Virüslerde görülen mutasyonlar detaylı incelendiğinde evrimleştirici birer mekanizma olmadıkları çok net şekilde anlaşılmaktadır. Her iki durumda da virüsün kendi başına geliştirdiği yeni bir genetik kod yoktur. Yine bazı evrimcilerin iddia ettiği gibi virüsün kendini gizlemek ve savunma sistemimizi atlatmak üzere her defasında yeni stratejiler geliştiren akıl sahibi bir canlı olduğu propagandası da tümüyle yanlıştır. Virüsün aşılara veya ilaçlara karşı güya adapte olarak ortama ayak uydurması da söz konusu değildir. Savunma sistemlerimizi antikor üretene kadar atlatmasını sağlayan tek sebep kendi kontrolünde olmadığı çok açık olan maruz kaldığı dış etkenlerle yüzeyindeki proteinlerin değişimidir.
Nasıl ki günümüzde bilgisayar virüsleri kendi başlarına ortaya çıkmıyorlarsa, onları programlayan uzmanlar varsa, aynı şekilde vücudumuzda enfeksiyon yapan virüsler de sistemimizi çok iyi bilen, hücrelerimizin her türlü detayına hakim, üstün bir akıl tarafından yaratılmıştır. Cansız bir virüs ancak onu programlayan, şekillendiren ve gideceği adreste zararsız olarak kabul edilip içeriye alınmasını sağlayan mekanizmalarla donatan, her şeyin bilgisine sahip Yüce Allah'ın varlığını kesin bir şekilde ortaya koyar ve kanıtlar. Diğer yandan virüs gibi cansız yapılara güç ve benlik verip kendini değiştiriyor, geliştiriyor, güçleniyor, çok akıllı, çok zeki denilmesi ise hiç şaşırtıcı değildir. Çünkü cansız maddelere güç atfederek dağa taşa, toprağa suya, göğe, ağaca tapmak, antik pagan dininin çağlar boyunca bilinen yaygın bir davranış şeklidir. Günümüzde bilim dünyası en ufak bir bilginin bile kendi kendine tesadüflerle oluşamayacağını kabul etmektedir. Uzaydan gelecek bir işareti ve sinyali bile akıl ürünü olabilir diyerek heyecanla inceleyip araştırırken doğada iç içe olduğumuz üstün akıl ürünü organizmaları görmezden gelmek çok büyük bir samimiyetsizlik ve bilimsel gerçekleri inkar etmek olacaktır. Şu kesin bir gerçektir ki virüsler yirmi birinci yüzyılda henüz yeni çözümleyebildiğimiz eşsiz moleküler mekanizmaları ile her şeyi bilen, her şeye hakim, sonsuz akıl sahibi yüce yaratıcının, Allah'ın varlığının açık birer kanıtıdır.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yaratan hiç yaratmayan gibi midir? Artık öğüt alıp düşünmez misiniz?